Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft sonuncu mu Rus mu? Rus değildir herhalde işte. Buna başlayacağız. Benim de ilk oynayışım. Daha öğreneceğim işte, sizlerle beraber öğreneceğim. Bileniz varsa söylesin yorumda. Yorum atın amına koyayım ya. İşte bileniniz varsa öğretsin, çok eğleneceğiz beraber. Acayip eğleneceğiz böyle alemlerden alem akacağız. Hitman da çekiyorum. Bir bu bir Hitman. Böyle gideceğiz işte. Böyle tıklayalım. Ana lobi. Kreatif. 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 Money Games. Oltaya gidelim lan, belki balık tutarız. Bura nere lan? Vallahi ilk kez görüyorum. Bu ne lan? Girsek ölür müyüz? Lan sikim bura nere? Öldük amına koyayım. Savaşçıya gideceğim ben. Bura nere lan? Amına koyayım ben nereye gideceğim? Ne oldu? Ha. Bu ne lan? Chestlerde bir şey var mı? Uy giyin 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 giyin. Oo. Olur. Allah neler varmış amına koyayım. Açsana. İkisinden de aynı şeyler var herhalde. Burada biz ne yapacağız? Yok yapmayacağız değil ya. Böyle ilk kez oynuyorum. Belki olur. Vallahi ilk kez oynuyorum ha. Belli oluyordur. Balta yap amına koyayım. <laughs> Bundan da yap. Ver lan. Şşş, onu ver. Tamam. Burada da üstü mü var? Burada giyindik. Şunu da giyin. Sonra bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Tamam yeter. Şimdi ben nereye gideceğim? Benim oraya mı gitmem lazım da nasıl gideceğim? Savaşçıyım ben. Ha ben karşıya gideceğim. Aklımı sikeyim. Ben karşılara gidip oralardan mı fethedeceğim ki? Anlamadım ki. Oğlum bura nere lan? Gidip sikerim ben şimdi bunların hepsini. Ulan öyle olur ha.
Ses gelebilir, teyzem geliyor. Onlar da gelecek zamanı. Hadi aslanım benim, geldim. Buradan atlayacağım. Yaha! Ama almışlardır lan inşallah. TNT ile patlatırım. Uy, ne olmuşlar? Ben de burayı yakarım amına koyayım o zaman. Yansana lan. Hadi. Az. Ama ben bunu yapmak istememiştim. Aa, babanı sikeyim. Ananın amına koyayım. Çabuk su su su. Ne oldu göt? Ne koyayım, bunu ne yapmışlar lan? Allah'tan suyumuz var da. Biz yarısını su yarısını şey yaptık. Ne oldu lan, yanımdan daha yeni biri geçti sanki. Ne koyayım lan o? İlk defa oynuyorum. Güzelmiş ha, oynayacağım amına koyayım. Hani de bende bir okum kalmadı ha. Koysam olur mu? Gelmeyin lan! Lan oğlum niye gelmiyor lan bu? Oğlum gelmesi lazım değil mi? Ha ha! Açana sikeyim! Orospu çocuğu. Diyorum oğlum, hani bana bir şey verilmedi. Ben öleceğim ben. Ha ha geber. <laughs> Bundan sonra böyle yapacağım amına koyayım. Çok hoşuma gitti lan. Hadi hadi kardeş. Nasıl kim? Vallahi bunu insan zannettim ha, öyle vuracaktım öyle ağzına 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 ağzına. Ha, düştük. Dayanamadı. Ver ver. Ver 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 ver. Babasına kadar babasına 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 babasına. Sonra şuna şuna şuna. Bir kafamız yok. Kafamız olaydı iyi olurdu. Ben sana gelebiliyor muyum? Tamam. Kardeş burada kral benim, şimdi ayağınızı denk alın.
Aha düştü salak. Hemen şunu bir al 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 amına koyayım, al al al. Şunu al, atarız. Birader son var lan. He? Son var amcık. Gel buraya. Gel buraya oğlum, seni ben öldürürüm lan. Sen kimsin lan? Babanı sikeyim senin. Orospu. Oğlum ne güzel gidiyorduk lan. Vallahi sevdim arkadaşlar, siz de oynayın. Ben de bu oyunun linkini arkadaş verdi zaten. Hadi kardeşim hadi ya. Ha gelmişiz. Sürekli farklı yerde koyuyoruz. Ama güzelmiş arkadaşlar. Cidden hoşuma gitti. Oynayın, abone olursanız daha çok çekerim. Hadi lan. Ne koyayım? Zombi vardır mı? Giyin şunu. Ba. Ba. Tavuk. Tavuğu da atayım bir. Ha, yarar amına koyayım. Bu ne? Vallahi zombi vardır diye korkuyorum. Şimdi bir de zombiyle uğraşmayak. Gel la buraya orospu. Dur, ben ona bir sürpriz yapayım. Ya vallahi gel sana bir sürpriz. Öldüm lan, gelin lan buraya. Orospu çocuğu ne vuruyorsun? Götünü siktim. Böyle beni sövdürtmeyin işte, böyle akşam akşam günah sokuyorsunuz. Sevdim ha. Bundan sonra sürekli bunun videosunu çekeceğim. Burada batıyor mu amına koyayım? Bura ne, çocuk yerin dibine girmiş. Artık alışmış, ben hep savaşçıya verdi işte. Alışacaksın işte koçum. Böyle ana. Ben tekrar aynı yere düşüyorum ya la. Uy. Ananı sikeyim. Olur olur olur. Anam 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 neler buldum. Bir bitti. İkiye geçtik.
Giyin kardeşim. Giyin. Hani başka bir şey yok mu? Allah cezanı vermesin. Ne oluyor lan? Hani amına koyayım? Oğlum bu ne lan? Bana tip tip bakma. Arkadaşlar şunu şuradan bir dökeyim, bir aydınlık olsun. Sen oradan git. Sen de oradan git. Geliyorum. Ay, burada şey varmış amına koyayım. Ben de full 0-0 yazıyorum. Nedenini bilmiyorum. Zaten böyle oyunlarda da pek iyi değilim zaten ama. Kardeş burada bir şey var da. Bilmiyorum vallahi. Ana sikim. Ya vurmayın işte. Anasının götü. Bu sefer savaşçıya gitmeyeceğim. Başka bir şeye gideceğim. Arkadaşlar bu arada benim... Yo lan. Dükkan amına koyayım. Bu ne, ben nereye girdim? Benim adım As Das DS As. İsim bulamadım, delirdim, bu ismi koydum. As Das DS As. Bir kere de sor be kardeşim. Belki ben başka bir yere gitmek istiyorum. Belki savaşmak istemiyorum. Nereden biliyorsun şimdi sen? Burada çekiyor mu bu hala? İyi çekiyormuş. Vallahi çekiyor mu lan? İyi çekiyormuş. Ben şey kayboldu. Burada bir tane chest. O, ha. Ben diyorum bu nerede? Kendi kendime vurdum. Başladım bana da. Al şunları al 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 doldur doldur doldur. Ulan mouse'uma bir bokluklar oldu. Lan! Şunu giyin. Niye bu şerefsiz çabuk acıkıyor? Niye de ben nasıl çıkacağım? Lan! Ben çıkıyorum. Ana demir. Kazmam yok mu la? Gerçi demiri ne yapacağım ama? Ben niye çıkamıyorum?
Şey bana vuruyor. Ama daha bulamadım. Götünü sikeceğim ha. İyi amına koyayım, burayı kimse kıramaz. Za. Gerçi dur amına koyayım. Piçlik değil mi? Kır şunu. İçine lav koyacağım amına koyayım. Bir tane kazma yapaydım iyi olurdu. Hadi lan. Götünü sik. Hadi amına koyayım ya. Tamam işte böyle. Oha amına koyayım, siz ne yapıyorsunuz lan? Ben kardeş şuradan şöyle birini de öldüreceğim ama hangisi? Nerede böyle bir tane piç. Oğlum ne oluyor bu mouse'a? Ne koyayım, böyle bir şeyler oluyor. Sikeceğim şimdi. Lay lay lommuş senin aşkın. Anam anam anam, mevzu çıktı, mevzu mevzu. Geber la. Geliyorum ama. Hiç kurtuluşun yok. Orayı ben ele geçireceğim. Bak vurana vururum. Dur, dur aşağı geleyim, şunu ödünü bokuna karıştırayım. Görmez. Burada elmas var, siker beni.
Dur git. Gel gel. Gavat. Gelsene sen be. Çok derin mevzularımız olacak. Gel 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 buraya. Kaçma lan. Gel. Ananı sikeyim senin ben. Öldürdü yavşak. Bana ne oğlum, ben başka yere gitmek istiyorum. Hep oraya gidiyorsunuz, hep oraya gidiyorsunuz. Bana ne ya? Kaydediyor mu lan şu? Bu da kaydetmezse. Ha, kardan adam. Psikopat. Enderman. Okçu. Okçuya gidelim. Burada okçu mu oluyor? Ama ok yok. Şöyle onlar bizi sikmeden biz onları sikeceğiz. Neydi? Ok hariç her şey var burada. Ha, bu kafamıza şey yok. Amına koyayım. Bunu da buluruz. Aa, üçünü de vurdum. Ha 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 ha. As, vallahi vuruyor da. Gel buraya. Gel gel. Gel lan. Zülfü. Gel. Ben şimdi ona girersem. Siz kavga edin amına koyayım, ben gidiyorum. Gittim. Hı hı. Aldım, elime ne geçti hiçbir şey. Oha, zafer benim. Öl la piç. Gel buraya yavşak. Öl lan amına kodum. Aha vallahi vurdum. Öl lan. Lan öl. Gel buraya. Gel lan. Piç gel buraya. Yumurta fırlatırım amına koyayım. Aha can gitti. Geleyim lan oraya. Çok mu istiyorsun?
Merak etme geliyorum. Hadi lan. Geliyorum bak. Götünü sikeceğim seni bekle. Elma kemiriyor. Götümü ye. Şimdi onda bir de şey var ya. Anamızı siker ha. Gerçi ağaçta değiliz. Os. Elmas kılıç var lan. Siktir git lan. Sen gel yarram. Gidiyorum ben. Abi olanlar için özür dileriz demeyeceğim tabii ki. Gidiyorum ben. Gelirsen amına koyarım ha. Gelme vallahi lav koyarım. Bak oğlum. Vallahi koyarım billahi koyarım. Gelme lan. Orospu çocuğu ananı sikim senin. Nereden yazılıyor? Ananı sikem. Aha yazdım valla. Hani arenada konuşabilirsiniz. Yazdık işte göt. Meral. Kız mı lan bu? Ya sorsana! Belki okçuluğa gitmeyeceğim. Göt. Hadi ya. Hadi. Stres oldum ha. Hep aynı şeyler çıkıyor zaten. Azıcık diamond çıksa ne olur, ölür mü? Delirdim lan. Niye azıcık farklı bir şey çıktı? Sen şuraya geç. Başka bir bokum yok. Ha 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 ha. Uy, bu kimin kafası la? Buraya göt. Tamam abi. Bu niye atılmıyor lan? Atılacak bir şey verin bana. Adam bir attı ama koydu. Ben ha aklıma çok iyi bir şey geldi. Bu ne lan? Bunun altın var.
Anayın amına koyacağım hadi. Uy, bunun altı varmış. Ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğu. Yapmayın şöyle şeyler ya. Ne yaptı lan o bana? Allah. Şu oyun oynamayı bilsem var ya hepinizin amına çakardım. Önceden bir lapislinin oyun oynadık, ondan biliyoruz. Onu da oynamasak nana yedik yani. Hadi oynamayı bilsem utanacağım, bir şey olacak da oynamayı da bilmiyorum ben. Burada bir Hı. Hepinizin amına koyacağım sırayla sırayla. Bu kız kim lan? Ananı amına koyayım. Gel buraya gel. Babana gel. Kenardan kenardan gideceğiz. Uy, adam yer yaptı lan. Ben burayı ele geçireyim, ben de yapacağım. Ha ha ha, ele geçirdim. Ha ha ha. Daha yüzünüzde patlasın. Götçük. Sen kimsin, kimin yerine geliyor? Mık. Bura var ya, senin baban alamaz burayı. Gelin gelin gel gel. Gel. Aa, öl öl öl. Ya, suyla ana adam suyla indi. Benim önüm kapanıyor, olmaz ki. Ben bir buraya hemen bir şey kuracağım. Ben atmayı çok seviyorum. Öyle atıyorsun alıyor ya, çok şahane oluyor. Şöyle bir şey yapalım şuna. Şunu şöyle geçir. Şöyle şöyle yap. Kaç tane aldım saymadım. Ben ölüyordum ha vallahi, direkten döndüm.
Böyle şekil bir yer yapacağım ya. Böyle şuradan şöyle şöyle. Böyle. Şuradan şöyle şöyle. Şöyle. Hop hop hop. Ne oldu oğlum he? Adam böyle oradan oraya öyle bir yer çizmiş ki. Bura benim yerim. Yerim yurdum artık. Buraya çatan olursa kafasını sikerim. Açık ve net konuşuyorum. Bir de şuraya kapı yapayım amına koyayım, yapmışken tam yapayım. Bu kapı yaptım her tarafı. Ne kadar manyağım ama. Bir de şuraya kapı yapayım. Kapıdan geçilmesin amına koyayım her taraf. Her taraf kapı olsun amına koyayım. Bak bir tane de şöyle. Uy ne kadar manyakça oldu lan. Dur, nerede lan benim baltam? Balta varken biz niye elimizle kazıyoruz? Üstüne kırınca altı da geliyor zaten. <laughs> Çok malca şeyler yaptığımı kabul ediyorum. Tamam şöyle olsun işte. Hadi ben gidiyorum. Kapı zannettim aman oğlum ya. Kapansana lan. Buraya bir tane daha kapı koy amına koyayım. Uy bunlar aşağıda. Bir bokçuklar ikinize de atayım ama Allah. Buradayım gavat. Gel gel senin bir amına koyayım. Has, anam sikim. Öldüm. Videoyu da birazdan bitireceğim. Sikerim amına koyayım. 26 dakika olmuş. Ya. Ama ben sikeceğim ha. O ne lan? Oğlum lan. Oğlum delirtmeyin.
Amına koyayım, önemli şeyleri alacağım. Tamam. Şimdi üstüne lavla kapat. Amına koyayım. Bir tane lavımız var. Ha, çok güzel oldu. Şimdi hop. Uy, oradan nereye attı o? Ne yaptı lan bu? Ne koyayım, bu sefer de beni okçuluğa ona buna şuna yollarsa başlarım ben böyle oyuna. Ha? Kardan adama gideceğim. Tamam, ben kardan adama gitmek istiyorum ama. Bura nere? Burada mı okçu? Hani? Chest yok. Lan! Sikerim sizin yaptığınız oyunu. Baştan başlıyorum amına koyayım ya. Sikerim. Videoda da bunu göstermek istemiyorum. Nasıl şifrenizi girin. Yazıyor mu? Yazıyor mu? Hani yazma. Niye yazmıyor? Ben videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız.